Evet arkadaşlar, pandispanyamızı hazırlamıştık. Şimdi dilerseniz krema aşamasına geçelim. Şöyle bir paket krem şantim olacak. Bir paket kremam olacak ve bunları çırpacağım arkadaşlar. Şöyle çırpıyoruz. Kremamızla krem şantimizi çırptık. Şimdi de diğer taraftan şöyle bakın göstermek istiyorum. Beyaz çikolatam var. Bunu benmari usulü eriteceğim. Biraz soğuduktan sonra da tekrar bu kremamın üzerine dökeceğim ve tekrardan çırpacağım. Bunu buzdolabında soğutacağım. Şimdi çikolatam erisin, sonraki aşamayı da sizinle beraber yaparız. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz çikolatamı da ekliyorum. Benmari usulü erittim. Birazcık soğuttuktan sonra şimdi hemen bunu da ekliyorum ve tekrar çırpıyorum. Son olarak da şöyle bir yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. Krema eklediğim için daha da şekerlenmesi için pudra şekerimi de ekleyip tekrardan çırpıyorum. Evet arkadaşlar, kremamız bu şekilde hazır olmuş oldu. Bakın şöyle yakından. Şöyle spatulamla şöyle göstereyim size, bakın. Şu şekilde. Şimdi bunu bir gece buzdolabında bekleteceğim. Ertesi günü pastamı süsleme aşamasında kullanacağım bunu. Bakın. Evet arkadaşlar, kremamız soğudu. Bakın şu şekilde katılaştı bakın. Burada da pandispanyanın en alt tabanını koydum. Şimdi hemen üzerine bu kremayı koyacağız. Şöyle. Bakın şu şekilde üstüne koyduk kremayı. Şimdi birazdan da frambuaz sosu hazırlayacağız. Üstüne dökeceğiz ve pastamız hazır olmuş olacak. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızın en son üst kademesini yapacağız. Frambuazlı sos yapacağız. Şöyle bir su bardağı frambuazım var. Bunu hemen robotuma alıyorum ve yarım su bardağı şekerimi ekleyeceğim. Yarım su bardağı şekerimi de ekliyorum ve bunları rondodan geçiriyorum.
Şu şekilde bakın rondodan geçirdim. Şimdi bunu hemen şöyle küçük bir tavanın içine aktaracağım. Şöyle küçük bir kabın içerisine bir yemek kaşığı nişasta koyuyorum. Ben mısır tercih ettim. Ve yarım su bardağı, şöyle yarım su bardağı da suyumuzu koyuyoruz. Ocağımızın altını açtık. Hemen üzerine nişastalı su karışımını döküyoruz. Şöyle karıştırıyoruz ve kaynayana kadar bu şekilde karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra zaten frambuazlı sosumuz da hazır olacak. Bu sosu ben cheesecake'lerde de kullanıyorum. Aynı ölçüde. Şimdi de pastamın üzerinde kullanacağım. Bunu muhallebi tatlısı yaparken de kullanabilirsiniz. Çok güzel, çok kıvamında bir sos. Evet arkadaşlar, frambuaz sosumuz bakın bu şekilde hazır. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra da pastamızın üzerine dökeceğiz. Sonraki aşamayı da size göstermiş olacağım. Evet arkadaşlar, pastamı dolaptan çıkardım. Frambuaz sosum da soğudu. Şimdi hemen üzerine dökeceğim. Şöyle. Bakın bu şekilde pastamız hazır olmuş oldu. Üstüne de süslemeler yapacağım. Süslemem de bittikten sonra şimdi biraz dolapta dinlensin. Daha sonra da üstüne hafif süslemeler, dokunuşlar yapacağım ve pastamız hazır olmuş olacak. Evet arkadaşlar, pastamızın süslemesini de bu şekilde bitirdim ben. Üstüne krem şanti hazırladım hemen. Sıkma torbasıyla bu şekilde süsledim. Üzerine de beyaz çikolatayla böyle bir süsleme yaptım. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Tadı gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki tarifte tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.